Herkese merhaba. EUROPolitika Dergisi'nin katkılarıyla hazırlanan EUROPolitika News Akademik Webinar söyleşimizin bu bölümünde Avrupa'da aşırı sağ ve İslamofobi konusunu konuşacağız. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden Sayın Profesör Doktor Ayhan Kaya hocamızın değerli görüşlerini almaya çalışacağız. Hocam, öncelikle teklifimizi kabul ettiğiniz için tekrardan çok teşekkür ederiz. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım. Avrupa'da sağ popülist partilerin özellikle son 10 yıl içerisinde belirgin bir güç haline geldiğini gözlemliyoruz. Sizce bu partilerin ciddi bir halk desteği bulmasının arkasında hangi nedenler yatıyor?
Evet, tabii son yıllarda giderek önemli bir konu haline gelmeye başladığını biliyoruz sağ popülizmin. Bunun en belirgin nedeni bu partilerin özellikle kullandıkları antisistemik retoriğin, antisistemik söylemin geniş kitleler tarafından benimseniyor olması. Geniş kitleler tarafından derken özellikle Avrupa özelinde düşündüğümüz zaman büyük kentlerin dışında ücra yerlerde, küçük kentlerde, kırda, dağlık yerlerde, eski bildiğimiz pastoral Avrupa'nın uzak yerlerinde yaşayan, siyasetin dışına itildiğini düşünen, sosyoekonomik anlamda güç kaybeden, sanayisizleşmeyle birlikte işsizlik sorunuyla karşı karşıya kalan ve özellikle de merkezdeki ana akım siyasetçiler tarafından, siyasal partiler tarafından unutulduğunu, dışlandığını düşünen kitleler tarafından cazip bir politik form olarak bu partilerin görüldüğünü biliyoruz. Dolayısıyla benim bu soruya yanıtım şöyle olacaktır. Küreselleşmenin bir takım olumsuz etkileri karşısında, olumsuz etkiler derken özellikle Avrupa'da son 30 yılda giderek hızlı bir şekilde yaşanan sanayisizleşme süreciyle birlikte işsiz kalan kitlelerden bahsetmek, kırsalda yaşayan, tarımsal üretimden geçimini sağlayan ve giderek tarımsal üretimin de azaldığını düşünürsek, burada yine sosyoekonomik sorunlar yaşayan ve özellikle son 10 yılda küresel finansal krizle birlikte 2008 yılında baş gösteren ve daha sonra hemen hemen bütün Avrupa'yı etkileyen dönemde orta sınıf gruplarında sosyoekonomik anlamda kendilerini daha yoksullaşan bir kitle olarak gördüklerini, tanımladıklarını biliyoruz. Dolayısıyla işçi sınıfı kökenli, bir taraftan tarımsal üretimden geçimini sağlayan ama giderek küreselleşme süreçlerinin kaybedeni olan ve son yıllarda da buna orta sınıf gruplarında eklendiğini ve yeni kaybedenlerin de eklendiğini düşünürsek, sosyoekonomik anlamda bir yoksunlaşma yaşayan kitlelerin antisistemik tavırlar geliştirdiğini görebiliyoruz. Bu sosyoekonomik parametreye, sosyoekonomik değişkene bağlı olarak bir de yine küreselleşmenin başka bir olumsuz etkisini gözlemleyebiliyoruz. O da insanlar geçmişteki gündelik hayatlarını düşündükleri zaman, bugün ile kıyasladıkları zaman geçmişin daha iyi olduğu hissine kapılabiliyorlar. Ki biz bunun çok da maddi temelleri olmadığını biliyoruz. Çünkü dünyada varsıllığın giderek arttığını bir taraftan görürken, diğer taraftan da psikolojik olarak insanların geçmişe daha fazla özlemle baktıklarını bilebiliyoruz. Daha kontrol edebildikleri bir dünyanın olduğunu, kontrol edebildikleri bir çevrenin olduğunu ama küreselleşmeyle birlikte çok fazla şeye, değişkene maruz kalan insan toplulukları olduğu için kendilerini koruyabilmek, psikolojik anlamda daha güçlü kılabilmek için geçmişin kendilerine sunduğu bir takım imkanlara sarıldıklarını görüyoruz ve daha da nostaljik olmaya başladıklarını görüyoruz. Burada da sosyoekonomik deprivasyon dediğimiz, yani sosyoekonomik mağduriyetle birlikte bir de psikolojik bir mağduriyeti yaşayan insan gruplarının olduğunu görüyoruz. Bu iki mağduriyet biçimi bir araya gelince ve bu mağduriyetlere o ya da bu şekilde cevap veren bir popülist, sağ popülist siyasal parti formasyonu da ortaya çıkınca ortaya giderek başarılı olduğunu gördüğümüz bir sağ popülist retoriğin hakim olmaya başladığını görüyoruz. Dolayısıyla benim yaklaşımım psikolojik bir takım unsurları içinde barındırıyor ama daha önemlisi sosyoekonomik anlamda güç yitiren küreselleşmenin kaybedenleri dediğimiz bir kitle bu şekilde antisistemik bir refleks sergileyebiliyor.
Çok teşekkürler hocam. Peki bu aşırı sağ partilerin seçimlerde gösterdikleri başarı Avrupa Birliği'nin sizce bütünleşmesini bir sekteye uğratabilir mi?
Avrupa Birliği diğer pek çok farklı proje gibi kendi içinde bir diyalektiği barındırıyor. Nasıl ki 2000 yılı önce, yani nasıl ki 1974'te büyük bir ekonomik buhranla karşılaştı ve bu buhranın üstesinden gelebilmek için daha da güçlü, daha da derin bir entegrasyon yaklaşımını benimsediyse, daha da kültürel kimliğe, Avrupalı kimliğine, özellikle eğitime, Erasmus programlarına, Sokrates programlarına vurgu yaparak bu krizin üstesinden gelmeyi hedeflediyse ve bu yöntemle de daha güçlü bir Avrupalılık kimliği yaratabildiyse, yine benzeri krizlerin üstesinden gelebilmek için bu diyalektik süreçte Avrupa Birliği kendi çözümünü, kendi çözüm yollarını mümkün olduğunca demokratik kanalları kullanarak yaratmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu sorunuzun yanıtı evet, mutlaka Avrupa Birliği ülkeleri, Avrupa Birliği'nin kendisi siyasal ve ekonomik bir yapılanma olarak bu sorunların üstesinden gelmeyi de becerecektir. Şu anda görebildiğimiz kadarıyla popülist akıl, popülist çağ varlığını devam ettiriyor. Çünkü Avrupa Birliği maalesef yaşanmakta olan bu yapısal problemleri çözüm niteliğinde çok da fazla başarılı bir takım yöntemler geliştirebilmiş değil. Yine bu geçtiğimiz yıllarda görüldü ki UKIP örneğinde olduğu gibi, başka Le Pen örneğinde olduğu gibi ya da Hollanda'da Wilders örneğinde olduğu gibi, hatta Yunanistan'da Altın Şafak örneğinde olduğu gibi bu tür sağ popülist partilerin Avrupa Birliği'nden aldıkları fonlarla Avrupa Parlamentosu'nda Avrupa karşıtı bir retoriği benimsediklerini ve bunu yaygınlaştırmaya çalıştıklarını görebiliyoruz. Ve hatta bu öyle bir noktaya geldi ki sadece bu tür sağ popülist partiler değil, aynı zamanda özellikle Doğu Avrupa ülkelerindeki merkezdeki sağ partiler de adeta Doğu Avrupa'yı içine alan bir Doğu Avrupa entegrasyon projesi geliştirme yönünde bir takım projeler öne sürmeye başladılar. Dolayısıyla Truva atı sendromu diyebiliriz buna. Avrupa'yı içeriden çökertmeye çalışan, Avrupa Birliği'ni içeriden çökertmeye çalışan bir takım siyasal yapılanmaların olduğunu biliyoruz. Avrupa Birliği de bu tür partilere fon desteğini azaltmayı seçerek veya bu tür ülkeleri, bu tür ülkelerdeki siyasetin yapılma biçimini bir şekilde etkilemeye çalışarak kendince çözüm üretmeye çalışıyor. Ama tabii ki Avrupa Birliği içerisinde bu tür siyasetlerin geliştirilmesi çok da kolay olmuyor. Çünkü istişare yöntemlerinin, demokratik yöntemlerinin kullanılması ve bu yöntemlerden ödün verilmemesi gerekiyor. Dolayısıyla bu tür yöntemlerin hayata geçmesi için biraz daha zamana ihtiyaç var gibi görünmekte. Öte taraftan da işte hayat bazen bize bir takım şeyleri dayatabiliyor. Pandemi sürecinde hepimiz bunu yaşadık ve sağ partilerin, sağ popülist partilerin özellikle bazı ülkelerde giderek taban yitirdiğini gözlemledik. Bunun en önemli nedeni de o ülkelerdeki, Almanya örneği buna iyi bir örnek olabilir. Merkel'in uyguladığı başarılı kriz yönetim biçimi. Dolayısıyla zaman zaman değişen bağlam bu tür tartışmaları da farklı bir boyuta taşıyabiliyor. Dolayısıyla toparlamak gerekirse bu soruya yanıtım, Avrupa Birliği içindeki bu tür sağ popülist partiler bir taraftan ana akım partilerin başarı veya başarısızlığıyla bağlantılı olarak güçlerini artırabilir veya azaltabilir. Ama öbür taraftan da yine bir takım faktörlerin pandemi örneğinde olduğu gibi bu partilerde giderek daha ana akımlaşmaya yönlendirebilecek bir takım etkileri de olabilir. Mesela son dönemde gördük ki taban yitirmeye başlayan bu tür sağ partilerin, popülist partilerin daha merkezdeki siyaseti cezbeden çevreci söylemlere öncelik verdikleri, çevrecilik söylemini kullanmak suretiyle tabanlarını genişletmeye çalıştıkları. Dolayısıyla benim görebildiğim kadarıyla Avrupa'da geçmişte olduğu gibi bu tür zaman zaman siyasetin içinde aşırı olduğunu düşündüğümüz siyasal hareketler siyasetin merkezine taşınmak durumundadırlar. Ancak bu şekilde varlıklarını sürdürebilirler. Siyasetin merkezine taşınabilmek için de aşırı özelliklerinizden kendinizi arındırmanız gerekiyor. Çevreci politikalar, çevreci anlatılar bu nedenle ön plana çıkabilir son dönemde. Ki Fransa'daki yerel seçimlerin sonuçlarına baktığımız zaman Yeşillerin, yeşil politikaların ne kadar başarılı olduğunu yerel seçimlerde Yeşiller Partisi'nin başarısıyla görmek mümkün diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler hocam. Peki Avrupa'da uzun süredir bir çok Kültürlülükten söz ediyoruz ve bunun başarısızlığı ve sona ermesiyle ilgili tartışmalar yaşanıyor şu anda. Sizce bu başarısızlığın ya da varsa eğer başarısızlık kanısına varılmasının nedeni nedir?
Şimdi çok kültürcülük konusu tabii ki nereden baktığınızla bağlantılı olarak farklı şekillerde tartışabileceğimiz bir konu. Eğer sol bir gelenekten geliyor iseniz çok kültürcülüğe karşı çok net eleştirileriniz olabilir. Ben öyle bir gelenekten geliyorum ve benim yaptığım çalışmalarda çok kültürcülüğün aslında kültürün azınlıklara ait olduğunu ve azınlıkların kültürelist söyleme hapsedilmek durumunda olduklarını, ancak oradan kendilerini tanımlayabilme imkanı olduğunu anlatan bir söylem, bir strateji, bir yönetsellik biçimi. Çoğunluklar düşünüldüğünde çoğunlukların kültürelist söyleme ihtiyaçları yok. Çünkü çoğunlukların siyaset elinde, maddi imkanlar elinde. Dolayısıyla sol gelenekten geldiğiniz zaman iktidar ile kültür arasında ters bir orantı olduğunu görüyorsunuz. İktidarınız var ise, politik anlamda, maddi anlamda gücünüz var ise kültürel söylemi kullanmaya ihtiyacınız yok ama iktidarda değilseniz, siyasete giremiyorsanız, siyasal katılım kanallarını, meşru katılım kanallarını kullanamıyorsanız, göçmenseniz, Avrupa'da Müslümansanız, azınlıktaysanız o zaman sistem, neoliberal devlet sistemi size diyor ki ben sana kültürel alanda, dinsel alanda bir yer açıyorum ve oradan kendini ifade edebilirsin. Dolayısıyla kültürelist söylem multikültürelizmin içinde, çok kültürcülüğün içinde kendini bu şekilde var edebiliyor. Sağdan yaklaştığınız zaman ise bu defa milliyetçi bir tavırla çok kültürcülüğü eleştiriyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi bir takım insanlar diyebiliyor ki Amerikalılık dediğimiz şey kayboluyor. Bir takım azınlıklar, Hispanikler veya siyahlar kendi kültürlerini daha sert bir şekilde, daha güçlü bir şekilde ifade ediyor ve Amerikalılık dediğimiz şeyin ortadan kalkmasına neden olabiliyor. Almanya'da, Berlin'de bu öyle değerlendirilebilir. İngiltere'de yine benzeri şekilde değerlendirilebilir. Dolayısıyla sağdan baktığınız zaman milliyetçi bir refleksle çok kültürcülüğü reddedebiliyorsunuz. Bu iki yaklaşım tabii birbirinden çok farklı yaklaşımlar. Sağ popülizm yaklaşımı, sağ popülizm anlatısı özellikle ikinci yaklaşım dediğimiz yaklaşımı benimsiyor. Milliyetçi bir refleksle kendinden farklı olanı kabul etmiyor. Artık onu da tolere etmek istemiyor. Çünkü şöyle düşünüyor. İşte Avrupa Birliği bize bugüne kadar farklılıkla birlikte yaşamak zorunda olduğumuzu öğretti. Brüksel'dekiler, elitist insanlar bize nasıl yaşayacağımız konusunda emrivaki davranıyorlar. Halbuki bizim kültürlerle bir sorunumuz yok diye düşünüyor AfD seçmeni ya da Le Pen'in seçmeni veya Wilders'in seçmeni. Biz zaten varoluş itibariyle Hollanda'da veya Almanya'da veya Belçika'da veya başka yerlerde çok kültürlü toplumlarız ama ayrıca çok kültürlü olmak, ayrıca süper çok kültürlü olmak için bizim çok da fazla Müslümanlara ihtiyacımız yok. Bu söylem egemen hale geliyor ve bu söylemin egemen hale gelmesinde de özellikle İslamofobiyayı kullanan sağ popülist partilerin rolü son derece fazla.
Hocam ben de tam bununla ilgili bir şey sormak istiyordum aslında. Sizin de çalışmalarınızda işaret ettiğiniz gibi Batı'da İslamofobik söylemlerin arttığını gözlemliyoruz artık. Sizce peki bunun arkasında gerçekten İslami bir tehdit yatıyor mu yoksa yalnızca sağ popülist partilerin argümanı olarak mı önümüze çıkıyor?
Şimdi İslamofobi konusundan bahsetmeye başladığımız zaman ister istemez yaşamakta olduğumuz meseleleri daha teleolojik, daha teolojik bir şekilde, düzeltiyorum, daha teolojik bir şekilde, daha dini referanslarla yorumlama ihtiyacı hissediyoruz. Genellikle Türkiye'den bakıldığı zaman Avrupa'da yaşanan İslamofobi konusu tartışılırken insanlar çoğunlukla ortadaki durumu İslamofobi olarak niteliyorlar. Doğrudur, İslamofobidir. Ama bu İslamofobiye neden olan, İslamofobiyi yaygınlaştıran kitlelerin de haliyle farklı bir dinden geldikleri varsayımıyla hareket ediyorlar. Yani İslamofobi Hristiyanlar tarafından, Yahudiler tarafından giderek güçlü bir şekilde hayata geçirilen bir anlatı olarak karşımıza sunuluyor. Hatta bir takım yorumlar da yapılmıyor değil Türkiye'de veya başka Müslüman ülkelerde ki bu yorumları da yapanlar genellikle siyasal elitlerdir. O yorum da şu şekilde bir yorumdur. Dünyadaki bütün çatışmalar, gerilimler hilal ile haç arasına sıkıştırılmıştır, sıkışmıştır. Bu yaklaşım doğru değil. Bu yaklaşım gerçekliği tamamıyla yansıtıyor diyemeyiz. Çünkü bugün bizim Avrupa'da pek çok ülkede yaptığımız araştırmalarda, alan araştırmalarında görüyoruz ki İslamofobi aslında Hristiyanlığı pratik eden, inanmış insanlar arasında yaygın değil. İslamofobi daha çok sekülerler, agnostikler, ateistler arasında yaygındır. İslamofobi Müslümanların yaşamadığı yerlerde yaygındır.
Müslümanlarla etkileşime girilmeyen, girilemeyecek olan yerlerde yaygındır. Dresden örneği, Pegida'nın özellikle gündeme geldiği Almanya'nın doğusunda bulunan Dresden kentinde, Saksonya eyaletindeki İslamofobiye baktığımız zaman bu insanlar büyük ölçüde eski komünist gelenekten gelen ve aslında büyük ölçüde ateist olan, dinle sorunları olan gruplar. Dolayısıyla orada yaşanan şey doğrudan İslam'a karşıtlık olarak değil de aslında din ile olan bir meseleleri var. Bu din ile olan meseleleri nedeniyle bu insanların çok önemli bir kısmının zaten kendilerini Hristiyan olarak tanımlamadıklarını veya Protestan olarak görmediklerini, ateist olduklarını görüyoruz. Bu bize şunu anlatıyor aslında. Ki bunu Wilders örneğinde, yani Hollanda'daki PVV örneğinde, Almanya'da AfD örneğinde, Alternative für Deutschland örneğinde veya diğer pek çok Avrupa'daki sağ popülist parti örneklerinde görebiliriz. O da şu, bu tür partiler özellikle giderek 2001 11 Eylül olaylarının ardından katmerleşen, güçlenen İslam karşıtlığını, İslam karşıtı ırkçılığı kullanmak suretiyle, böyle bir ideolojiyi kullanmak suretiyle ki ben buna İslamofobizm ideolojisi diyorum. 19. yüzyılın sonlarındaki Avrupa'daki antisemitizme benziyor. Ama altını çiziyorum, 19. yüzyılın sonlarındaki antisemitizme benzetiyorum. Dolayısıyla bu ideolojiyi kullanmak suretiyle Batı'nın İslami düşünce tarafından tehdit edildiğini, batılı yaşam tarzının, Avrupa'yı yaşam tarzının, seküler yaşam tarzının İslam tarafından tehdit edildiği şeklinde bir algıyı özellikle üretmeye, kurmaya çalışıyorlar. Bunu yaparken de çok da fazla uğraşmalarına gerek yok. Çünkü medyada İslam denildiğinde işte kara çarşafların, IŞİD militanlarının, baş kesen insanların, kadın taşlayan insanların olduğu resimleri, görüntüleri kullanmaları yeterli olabiliyor. Dolayısıyla dünyanın farklı yerlerinde yaşanan bu tür imajların Batı'da son derece egemen hale geldiğini bilebiliyoruz. Aynı zamanda özellikle IŞİD'in saldırılarıyla birlikte Türkiye'de bundan çok fazla olumsuz olarak etkilendi. IŞİD'in saldırılarıyla hayatlarını yitiren çok fazla insanın olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bütün bu olup biteni İslam'la bağdaştırıp kamuoyuna bu şekilde sundukları zaman rahatlıkla sadece işçi sınıfı, yoksul insanlardan oyları almıyorlar. Aynı zamanda kadınlardan, LGBTI gruplarından ve hatta Semitik bir takım gruplardan, Yahudi bir takım gruplardan rahatlıkla artık oy alabilir hale geliyorlar. Dolayısıyla ben buradaki önermeyi tersine çevirmek istiyorum. Yani olup bitenler haç ve hilal arasında sıkışmış değil. Buradan çıkıp aslında sosyoekonomik ve politik ve psikolojik bir takım faktörlerle olup biteni açıklamanın daha doğru olduğu kanaatindeyim. Yoksullaşan, kendini güvensiz hisseden insanların hayattaki son derece zor olan sorulara, sorunlara basit yanıtlar üretmeye çalışma güdüleri olduğunu düşünüyorum. Yani küreselleşmenin dayattığı bütün bu tehditler karşısında hayatımız, sosyal medyanın da bize dayattığı bir takım gerçeklikler karşısında kendimizi daha korunaklı bir limana atabilmek için hayatı iyi kötü, güzel çirkin, siyah beyaz şeklinde ikili yaşamamız gerektiğini düşünüyor çok sayıda insan hayatta kalabilmek için. Dolayısıyla bu komplike sorulara basit cevaplar veren siyasal partilere yöneliyorlar. O en basit yanıtları verenler de bugün sağ popülistler. Yani Avrupa'da yaşanan bütün sorunları Müslümanlara yıktığınız zaman, günah keçisi olarak onları gösterdiğiniz zaman rahatlıkla buradan oy oranınızı artırarak çıkabiliyorsunuz. Yani ben sosyoekonomik, politik ve psikolojik olan faktörlerin çok belirleyici olduğunu düşünüyorum. Bu sadece İslamofobiya bağlamında değil, Türkiye'yi düşündüğümüz zaman giderek artan Arap karşıtlığının, mülteci karşıtlığının olduğunu. Çünkü bu tür gruplar savunmasız gruplardır ve savunmasız gruplarda kolay bir şekilde günah keçisi olarak sunulabilirler, sizin önünüze atılabilirler.
Çok teşekkür ederiz hocam. Süremizin sonuna geldik fakat eklemek istediğiniz son bir cümle olursa.
Yani şöyle diyelim, popülizm konusunu konuşurken bunun aslında yaşadığımız sorunların nedeni olmadığını, aslında uzun yıllardan beri, 30 yıldır belki yaşadığımız neoliberal dünyanın yarattığı sorunların sonucu olduğunu düşünürsek bu süreci daha iyi yorumlayabiliriz, daha iyi anlayabiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla semptomlarla, ki bu bir semptomdur, yani popülizm bir semptomdur. Bu semptomlara yol açan nedenleri birbirinden ayıralım ve asıl nedenlere inmeye çalışalım. Asıl nedenlere inmeye başladığımız zaman da sanayisizleşme, yoksullaşma, adaletsizlik, eşitsizlik gibi unsurların daha ön plana çıktığını görüyoruz. Ama bütün bunların üstesinden gelebilmek için bizler bireyler olarak, sıradan bireyler olarak belki çok donanımlı olmayabiliriz. Eğitimliysek bunların üstesinden belki gelebiliriz, anlamlar üretebiliriz ama yeterince eğitimli değilsek yeterince kozmopolitan değilsek, mobil değilsek, yaşadığımız yerden başka bir yerde yaşamamışsak, görmemişsek, bilmiyor isek o zaman popülistlerin yarattığı retoriğin bir parçası olup böylece işin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Halbuki başka bir söylem kurulmalı ve bu söylemin özellikle yaşadığımız bu sorunların sosyoekonomik, politik ve psikolojik olduğunun altını çizmesi gerekiyor ki bu kültürelist olandan, her şeyi din ile açıklamaktan, her şeyi kültür ile açıklamak gibi bir kolaycılıktan kurtulalım. O zaman birlikte yeniden başka bir dünya kurmak mümkün olabilir diye düşünüyorum. Başka bir dünya, başka bir kent, başka bir ülke ancak bu şekilde ortak sosyoekonomik, politik referanslarla inşa edilebilir kanaatindeyim.
Hocam değerli görüşlerini bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.